Sivas'ın Suşehri ilçesinde bir yıl önce hobi olarak başladığı şakayık çiçeği üretimini 11 dönüm alana yayan Filiz Özcan hasada başladı.
Şakayık çiçeği de olmayan bir bitkiydi burada. Denemek istedik. Oldu, tuttu. Maddi açıdan da bize de gelir kazandırdı.
İlçeye İstanbul'dan geldiğini anlatan Özcan, çiçeklerden kazancının yüksek olduğunu belirtti.
Biz toptancılara veriyoruz. Toptancılar da 81 ile birden gönderiyor.
Çiftçi Özcan bu yılki üretim tahminlerini de paylaştı.
Her bir kökten 3 tane alsa 4 tane aldığımızı düşünelim. Burada 3000 kök var. Çarpı siz düşünün 10.000, 15.000. İşte bazıları böyle gördüğünüz gibi <laughs> fazla fazla yerini sevdiği için 3-4 de kalmıyor. 6-7 tane birden veriyor. Yani Rabbim verdi.
Kadın girişimci sıradaki hedefinin sera kurup yaz kış üretime geçerek hasılatı arttırmak olduğunu söyledi.